Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam edeceğiz. Önceki videoyu kamera açık çektiğim için yorumları kapatmışlardı. O yüzden yorum yazın falan filan demiştim ama onlar olamamıştı. Neyse, bu videoya yazabilirsiniz istediğiniz yorumları. Bu arada arkadaşlar beş like geldi. En son hangisindeydik bunda? Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Korkuyorum. Sandıkta da çok bir şey yok. Nasıl hayatta kalacağım? Arkadaşlar yatakta yapamamıştık ki. Her kesin arkadaşlar bu bölümde de öleceğim. Bu sefer yeni bir dünya açmayacağım. Şimdi ben buradan nasıl çıkabilirim? Tamam. Aklıma fikir geldi arkadaşlar.
Elimdeki odunlarla yüksek bir yer yapacağım. Ve yukarıdan her şeye bakacağım arkadaşlar. Hayır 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 hayır, koş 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 koş. Yine bu oyunda yine öleceğim. Evet, kapattım. Bu arada tavanı açsam ışık geldi mi diye olur mu acaba? üç dakika olmuş bile. Arkadaşlar ben sabah olsun devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Uzun bir bekleyişten sonra sonunda aydınlandı. Kapatayım. Evet arkadaşlar. Şimdi elimdeki bir odun parçasını bırakacağım. Bir de dur, kapat kapıyı. Şimdi arkadaşlar artık bir yatak yapmak istiyorum yani. Minecraft'ın neredeyse bu üçüncü bölümü. Hiçbir bölümde yatak yapmadım. Yapamadım aslında. Yapmak istedim ama koyun işte zor bulunuyor. Hatırlıyorsanız birinci bölümde de aramıştım. Birinci bölümde de bulamamıştım. Bulamamıştım dediğim an karşıma çıkan o koyun. İki tane iyi. Umarım birisine iki tane düşer. Bir tane verdi. Bir de şu koyun verse. Hadi be ya git. Heh. Kaçtı ki koyun. Bitti. Bir daha koyunu bulamam ben. Şimdi arkadaşlar. Heh, buldum buldum buldum. Hatta iki tane buldum, bitti benim işim. Yani serinin en zor anları yatağımı yapabileceğim anlardı. Tamam, ikinciyi de buldum. Şurada da sonuncu koyun var. Sonuncu koyunu da bulsam aslında işim çok kolaylaşacak. Hadi hadi hadi, kaçma kaçma kaçma.
Evet arkadaşlar. Ben şimdi evime gidiyorum. Umarım evimi kaybetmem. Bu arada arkadaşlar yine bu video için de beş like istiyorum. Önceki videoda da demiştim, her bölüm için beş like gerekiyor. Gel yan çekiyorum. Hatta şu anda saat on bir gece vaktinde çekiyorum bu videoyu. Hmm, sanırım evimi kaybettim. Şaka gibi. Bekle dur ya, kaybetmemişimdir. Üstlerdedir evim. Hayır. Ya bu nasıl bir video ya? Bakın arkadaşlar, ilk bölümde san sandık değil ha. Çalışma masasını kaybettim. Bunda evimi kaybettim. Keşke gökyüzüne uzun bir direk dikseydim de onunla bulabilirdim kolayca. Şimdi arkadaşlar yatağımızı da yapamayacağız ona bakarsan. Aşırı derecede kötü bir Minecraft videosu bu. Bence öyle ama normalde güzel. Ben ah. İlk sanırım evet etim azaldı. Şurada etim var. Yani açlığım azaldı. Tamam düzelttim. Yok yarım kalp. Neyse biraz onu da doldurayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar yatağımı yapmak için iki tane odun yeterli. Şimdi bu iki odunu tahtaya çevireceğim. Sonra bir tanesiyle bunu bunu bu tarafa koyup bununla da bir tane yatak yapacağım. Tamam arkadaşlar. Artık oyundaki en zor işi tamamladım. Devam artık kolay. Ama evimdeki bütün eşyalar da gitti. Envanterime koyayım şunları. Şu ikisi kalsın. Şunu da koy. Tamam. Envanterde şeyim var. Hadi o zaman birazcık daha kazı, kazı yapalım.
Bu arada arkadaşlar en son çektiğim Minecraft ikinci bölüm videosundan üç tane abone kazandık. Abone olanlara teşekkür ediyorum. on üç tane ile yani ben bir sürü yaparım. elli üç tane yaptım. iki tane ağaç kazarak elli üç tane yaptım. Evet arkadaşlar şunları da yapayım. on yedi tane böyle yaptım. Şunu şu tarafa koyayım. Bu arada arkadaşlar bu bölüm evi aramakla geçebilir. Bu arada arkadaşlar size bilgi vereceğim. En çok sevilen serimiz Minecraft oynama serisi oldu. Ben bir anket yaptım arkadaşlar. Minecraft'tan sonra ne oynayalım diye. Ona da bakabilirsiniz ve kendiniz yapabilirsiniz. dört tane oyun koydum.
Onları Minecraft bittikten sonra oynayacağız arkadaşlar. Öncekinde video yapmıştım. Bununla anket yaptım. Burada topluluğa girip anketlere ve resimlere bakabilirsiniz arkadaşlar. Güzel şeyler var. Ne güzel bir alanmış lan bu taraf. Her yerde orkide. Ne onun adı? Şunun adı ne? Ne bunun adı? Kant. Kantaron. Dur. Bu Minecraft'ta güneş nerede? Hah, buradaymış. Bu arada arkadaşlar gece olduğu gibi anında uyuyacağım. Arkadaşlar en son yaptığım ankette de yorumları açtım. Olmayan oyunlarına yazabilirsiniz orada. Orada olmayan ama istediklerinizden birisi. Yazabilirsiniz. Ben zaten sizin yorumlarınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Çalışıyor çalışmıyor diye. Veya zor oynayamıyorum diye yazacağım arkadaşlar. Veya oradaki olanlardan birisini de seçebilirsiniz. Karar sizin. Bakın kırılmış ağaç. Bu Minecraft'ın yeni sürümlerinde gözüken bir şey. Ne bu, meşe mi? Evet. Bu arada akşam oluyor. Canavarlar doğmadan uyuyayım. Evet. Çok güzel bir uyku yeri. Evet arkadaşlar, yeniden doğma noktamız da ayarlandı. Bence bu tarafa yeni evimi yapabilirim. Evet arkadaşlar, bu tarafa yeni evimi yapacağım. Aşırı derecede küçük bir ev yapacağım.
Hayır. Evet arkadaşlar, evim yap- evin yapımı uzun sürecek. Ben bu tarafla en iyisi geçeyim. Evet arkadaşlar, öncekine göre bayağı güzel oldu. Bu tarafa yatak koydum. Yatak için özel bölme yaptım. Çünkü yatağa koyacak alanım yoktu. Yatakta koyduğumuza göre artık devam edebiliriz. Bir de arkadaşlar ben şey yapacağım. Bu değil. Şunu da al, şunu da al. Şunu arttır. Hayır, hayır, hayır. Yanlış yere koydum. Ben buradan aşağı nasıl ineceğim? Öleceğim değil mi? yüzde yüz ihtimalle öleceğim buradan. Kötü gitti canım. Evet, artık buradan anlayabileceğim bir yer var. Mesela bir test edelim. Hayır hayır hayır. Sen ne kadar tatlısın. Hayır, öldürme beni, öldürme, öldürme, öldürme. Üzgünüm, hayvanları çok severdim. Bunu yapmak zorunda değildim. Ama sen bunu bana zorladın. Evet arkadaşlar, bu bölüm belki Minecraft serimizin en güzel bölümü oldu. Hem evimi yaptım hem yatağımı yaptım. Ama en kötüsü de evimi kaybettim.
Şu artık bir et yiyelim. Bir tane kaldı. Şimdi arkadaşlar. Devamını arkadaşlar birazcık hayvan öldürerek geçireceğim. Neyse kaçtı. Boş ver. Yakalamayacağım. Hemen şöyle evime gireyim. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. New Game kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de diğer iki, üçüncü, dört, yok dördüncü bölüm için beş like gerekiyor. beş like attığınız gibi çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.